Hastayım efendim, al beni içeriye. Nabzımda çözülüyor zaman ve mekan. Bu akıntı sokaklara vuruyor yüreğimi. Gözlerimde mikrobik dalgalanmalar, kapında bekliyorum. Al beni içeriye. Kopar hücrelerimi salgın bir karanlığın bir buz denizini andıran ellerinden. Mücerret sızıyor damarlarıma zehir. Serum mudur, akıyor göklerinde bir nehir. Gönlünde sakladığın bilmece neşter midir? Sar yarama ufukları, dök içime abı hayat. Gülümse yalnızlığıma, beni dermanınla donat. Dönemem hastalıklar dünyasına yeniden. Sensiz tedavi yalan, ilerleyiş geriye. Hastayım efendim, al beni içeriye. Bu melun sıkıntı, bu kör akıntı, kurşuna diziyor dedelerimin beynimde büyüttüğü çınar serçelerini. Devler en fosforlu anıtlarıyla barikat kuruyorlar adımlarıma. Reçeteler hükmünü onaylıyor ölümün. Tümörden, vebadan, veremden midir? Arzı bana yasak görenden midir? Koparıyor parça parça ruhumu bu melun sıkıntı, bu kör akıntı. Dermanına muhtacım ey hekimler hekimi. Yıldızları hap gibi düşür avuçlarıma. Güneşi yudum yudum içeyim şurup gibi. Öteler çekiversin filmini yüreğimin. Benden uzak olanı bana getir yeniden. Bana yakın olanı götür benden uzağa. Dermanına muhtacım ey hekimler hekimi. Acı bu fukaraya, bu vefasız çeriye. Hastayım efendim, hastayım, al beni içeriye.
Şair Nurullah Genç. Seslendiren Halil Gülşen.